Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa açtım.
Merhaba arkadaşlar, Yeni Sayfa Almanya kanalıma hoş geldiniz. Bugün komşularımızla çok güzel bir gün geçirdik. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Robert ve Mikaela bize geldiler. Birlikte gözlemeler yaptık. Hem mutfakta çok eğlendik, hem de çok lezzetli bir akşam yemeği hazırladık. Bu videoda hem gözleme tarifini hem de günümüzün eğlenceli anlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım siz de izlerken bizim kadar keyif alırsınız.
Yeni bir sayfa.
Videomu beğenmeyi, kanalıma destek olmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi gözleme tarifimizle başlayalım. Buyurun.
İşler başaracağız, buna inandım. Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa.
Biz patatesli, ıspanaklı ve pırasalı gözleme yaptık. Malzemelerimiz bu şekildeydi. Uygun büyüklükteki kabımıza mayamızın dörtte birini alıp üzerine bir tatlı kaşığı şeker ekliyoruz. Ardından mayayı aktive etmek için bu karışımı biraz yoğuruyoruz. Karışıma bir kilo unumuzu ve iki tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Tüm malzemeleri ekledikten sonra hamur özdeşleşene kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Ben hamur yoğururken Robert, Mikaela ve oğlum da sebzeleri bu şekilde hazırlamaya başladılar. Bu tarif için biz iki tane küçük pırasa kullandık ve bu şekilde ince ince doğramış olduk.
Almanya ile Almanya'da yeni bir sayfa açtım. Sana da bir sayfa ayırdım.
altı yedi tane haşlamış olduğumuz patatesimiz vardı. Şimdi onları soyuyoruz ve birazdan da rendeleyeceğiz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra kıvamı bu şekilde oldu. Ardından beze yapımına geçmek için masanın üzerine temiz bir bez serdim ve bezelerin yapışmaması için üzerine un serptim. Sonrasında beze yapımına da başlamış oldum.
Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa. Hmm.
Maydanozlarımızın saplarını ayıkladıktan sonra bu şekilde küçük küçük doğruyoruz. Komşularımız Robert ve Mikaela daha önce hiç gözleme yapım aşamasını görmemişler. Türkiye'de otellerde ya da burada restoranlarda birkaç kez gözleme yemişler ve çok beğenmişler. Şimdi de ilk kez gözleme yapım aşamalarını yakından izliyorlar. Bu an hem onlar hem de benim için çok eğlenceli. Ben hamur yoğururken onlara hamurun yapılışını ve sebzelerin nasıl doğranması gerektiğini tarif ediyorum. Onlar da bir yandan güzel muhabbet ediyorlar. Bir yandan da sebzeleri özenle doğrayarak hazırlıklara devam ediyorlar. Biz marketten bir paket baby spinach yani bebek ıspanaklar almıştık. Bizim için bir paket yeterli ve şimdi de onları doğruyoruz. Bir yandan da patateslerimizi bu şekilde rendeliyoruz.
İle Almanya'da
Ben de mandalina büyüklüğündeki bezelerimi yapmaya devam ediyorum.
sana da bir sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız. Buna inandım. Yeni sayfa Almanya, Almanya
Eğer çocuklarınız ıspanak ya da pırasa sevmiyorsa arkadaşlar, gözleme sayesinde belki severler. Biz genelde bu taktiği kullanıyoruz. Yani sizlere de tavsiye ederim.
yeni bir sayfa.
Biz sebzeli iç harcı hazırladığımızda genellikle her sebzeye yakıştığını düşündüğümüz taze peynir ekliyoruz. Bu sefer de arkadaşlarıma aynı şekilde teklif ettim. Onlar da peyniri çok seviyorlar zaten. Bunun güzel olacağını düşündüler. Sonuç olarak ıspanaklı, pırasalı ve patatesli harçlarımıza bolca taze peynir de ekledik.
Almanya,
İç harçlarımız neredeyse hazır. Şimdi de patatesimize taze soğanını ekliyoruz.
sana da bir
Bu arada ben de beze yapımını bitirmiş oldum. Bezelerin kurumaması için üstlerini temiz bir bezle örtüyorum.
yeni sayfa Almanya.
Şimdi de iç harcımıza lezzet veren baharatlarımızı ekliyoruz. Biz genellikle kuru nane, karabiber, pul biber bunları kullanıyoruz. Eğer siz de farklı baharatlar kullanıyorsanız yorumlarda bunları yazarsanız sevinirim. Aynı şekilde iç harcımıza tuzumuzu da ekliyoruz. Ancak biz peynir kullandığımız için tuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Eğer siz de peynir kullanırsanız tuzu kontrollü şekilde eklemenizi tavsiye ederim.
Sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız. Buna inandım. Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa.
Komşularım da baharatlı yemekleri çok seviyorlar. Özellikle acıyı da seviyorlar. Bugün burada pul biberi de görünce çok sevindiler.
Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa. Hmm.
Son olarak iç harçlarımıza sıvı yağımızı da ekliyoruz.
Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa açtım. Sana da bir
İç harçlarımızı hazırladık. Hepsi çok güzel görünüyor ve şu an karıştırıyoruz. Biraz sonra gözlemelerimizi hazırlamaya başlayacağız.
yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa. Hmm.
Yeni sayfa Almanya, Almanya.
Robert ve Mikail'e ilk defa hamur açıyor. Birisi merdaneyi, birisi de oklavayı aldı ve bence ilk sefere göre gayet iyi açıyorlar.
Büyük işler başar.
Almanlar genelde oklavayı bilmiyorlar, merdane kullanıyorlar. Bugün oklavayı hem görmüş hem de kullanmış oldular.
Yeni sayfa.
Onlar da bize Türkiye'de merdane kullanıp kullanmadığımızı sordular. Aslında gözleme yaparken sadece yemek yapmıyoruz. Aynı zamanda kültürümüzü de paylaşıyoruz. Bu tür sohbetler bize çok şey katıyor. Onlara bizim mutfak alışkanlıklarımızı anlatırken biz de onların kültürünü daha yakından tanıma fırsatı buluyoruz. Böylece karşılıklı olarak birbirimizi daha iyi anlıyoruz. Bu anlar bizim için gerçekten çok değerli. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kültürel paylaşımlar sizin için de böyle önemli mi? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Gözlemelerimizi bu şekilde açmış olduk. İçine de ıspanaklı harcımızdan koyduk ve güzelce kenarlarını kapatıyoruz.
Bir sayfa ayırdım.
Hamuru ilk kez açanlar için bu süreç biraz zor olabilir. İlk bezeleri açmak başlangıçta uğraştırıcı olsa da zamanla alışıp hamurun ideal büyüklüğünü öğrenince herkes için kolay hale geliyor. Biz de bu şekilde hızlandık ve kısa sürede ıspanaklı iç harcımızı bitirmiş olduk.
Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa açtım. Sana da bir sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız. Buna inan.
Hazırlanan gözlemelerimizi tavada da bu şekilde pişiriyoruz.
Bir sayfa.
Şimdi de gördüğünüz gibi herkes daha profesyonel yapıyor. Gözlemelerimizin iki tarafı da pişince tavamızdan alıyoruz.
Yeni bir sayfa. Yeni sayfa Almanya, Almanya.
Gözlemelerin daha yumuşak olması için üzerine biz tereyağı sürdük. İsterseniz siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey sürmeden de bırakabilirsiniz. Ama bana göre tereyağı gözlemeye çok lezzet katıyor.
Yeni sayfa Almanya.
Biz bütün gözlemelerimizi bu şekilde hazırladık. Üzerlerine de bu şekilde tereyağını sürdük. Her yer mis gibi gözleme kokuyor. Hepimiz iyice acıktık. Artık yemek için sabırsızlanıyoruz.
Buna Yeni sayfa.
Bu arada soframızın tamamlanması için bir salatamız eksikti. Neyse ki Robert bizim için taze malzemelerle güzel bir salata hazırlıyor. Salatamızın malzemelerini ekledikten sonra gözlemelerimizi ikişer parçaya bölüp servis tabaklarımıza aldık. Yanına da sıcacık mercimek çorbalarımızı ekleyince soframız tamamlanmış oldu.
Yeni sayfa. Almanya, Almanya.
Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Eğer hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.